Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Zooba'da karakteri bir üst levele atlatma serimize Steve'le devam ediyoruz gençler. Gördüğünüz gibi 204.000 altınımız var. Bu altınımızı düşündüm, düşündüm, düşündüm. Şöyle en son bir profile bakayım dedim. Şöyle size de göstereyim profilimi. Şöyle 15'ler 14'ler havada uçuyor. Bunların arasından sizlerin benim değil de sizlerin en sevdiği karakter hangisi diye baktım ve bunu Steve olduğuna karar verdim. Ben de bu yüzden Steve'imizi huzurlarınızda 15 seviye atıp birbirinden güzel, şöyle görmüş olduğunuz gibi tam modda, yani 45'lik savaş modunda birbirinden güzel 3 maç girip videomuzu yavaştan noktalayacağız. O zaman huzurlarınızda oyna abi oyna diye yorum atmaya kalmayan takipçilerimiz için ben Steve'imizi sizler için 15'e basacağım. Normalde Steve değil de başka bir karakteri basmayı düşünüyordum ama gerçekten Steve'e o kadar talep var ki abi, yani sizlerin arasında Steve çok seviliyor. Ben de sizleri kırmamak adına şöyle 200.000 altın vererekten Steve'imizi 15'e bastım arkadaşlar. Hadi bakalım maçta birazdan göreceğiz. Gerçekten 15 çok fark ediyor muymuş? Hep beraber bunu zaten şahit olacağız. Eğer ki 16 seviye basarsak artı 5116 ek can geliyormuş. 7959'da ek hasar geliyormuş arkadaşlar. En fazla hasar verdiği şey ise yaymış. Tamam, bunu da güzel bir şekilde bilmeyenler için göstermiş olduk. Evet, sıra geldi 45'lik tam moda girmeye, birbirinden güzel 3 maç çıkarmaya. O zaman lafı burada daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Ben savaşa geçerken size daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini ve beni desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olup zil bildirimini açıp ve son olarak da videomuzu beğenebilirsiniz. Steve'imizin 15 seviyesiyle ilk maçımıza geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Bunu görmek üzere ilk savaşta görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Steve'imizde ilk maçımız başladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde silah alınıp sonra yukarıdaki 8 seviye Dük'ün kafasına bineceğim abi. Direkt bineceğim yani, atlamayacağım, bineceğim. Vay cesaretli herif, gel buraya. Tak. 15 seviyenin ilk killini Dük'ü öldürerek almak istiyorum. Koruma öldürebilirdim ama Dük daha cazip geliyor bana. Lan oğlum bir çalma, bir dur lan. Tamam. Dük olmasa da Nix aldık arkadaşlar. Oyunun en çok kullanılan karakteriyle almış olduk. Her neyse, şimdi şu şekilde yolumuza devam edelim. Ya Steve dediğim gibi çok dojlanıyor. Dojlanmasa harika bir karakter. Şunları alalım. Tamam. Şimdi şöyle biraz tur atalım. Lan oğlum kafasına binecektim de adamın su ayakkabısı var. O yüzden çok da 1v1'e girmek istemedim. Hadi gel. Ben şöyle kaçar gibi yapayım. O da gelecektir zaten peşimden. Gelin lan buraya teker teker. Şu vurursun direkt kafasına bineceğim abi. Sağlığımızı verdik. Hop, bir sağlık kazanırız o zaman. Gel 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 gel, sen de gel gel. Abi herkes mi hırsız oldu, bu ne be? Vallahi gençler siz görüyorsunuz ya. Herkes hırsız olmuş abi.
Sen kaçamazsın işte. Bu arada arkadaşlar kafanızda Steve nasıl oynanır diye sorular varsa veyahut da Steve hakkında bilmedikleriniz varsa Steve nasıl oynanır videoma giderekten oradaki verdiğim tüm taktikleri kullanarak Steve'i çok güzel bir şekilde oynayabilir. Kendinizi mükemmel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Bunun da bilgisini vereyim dedim. Şuralarda biraz takılalım bakalım. Yani Steve'in can olarak hasar olarak tabii ki de çok fark ediyor 14'ten 15 atması ama yani karakter çok dodge'lanıyor ki en büyük dezavantajı bu karakterimizin. Onu da bir kaldırırsak, yani kaldırırsak dedim. Adamların önceden ne yapacağını az çok tahmin ediyorum. En azından ben ediyorum. Ona göre bu dodge'lama şeyini, ihtimali en aza indiriyorum bir şekilde. Şimdi yukarıya doğru gidelim. Ya bu maçı büyük ihtimal kazanacağız ama çok yani dengesizlikler oldu diyeyim. Adam öldürüyoruz, canımızı çalıyorlar. Adamın bir canını bırakıyoruz, tam atlayacağımız sırada o Nix ilk baştaki Dük'ü nasıl öldürdü, ona sinir oldum. Adamlar bizim üzerine ittifak kuruyorlar vesaire vesaire. Evet, size az önce bahsettiğim olay buydu arkadaşlar. Adamın nereye doğru atlayacağını az çok bilirseniz hop. O canı verdim ama iki canını birden alacağım senin ben birazdan. Şu da şu şekilde. Tamam. Allah, altın yay varmış şurada ya. Neyse. Bu da öldü. Şunu alayım bir yandan. Lan orada kar kıyamet kopuyor yemin ediyorum ha. Bu da öldü. Bu da kaçamaz. Tamam. Herkes zaten alan daralınca tek bir yere gitmesi lazım. O da alan ortaya daraldığı için ortada hepimiz buluşacağız. Ben şimdi ilk önce şu eve atlayacağım, sonra direkt milletin kafasına atlayacağım. Gelin abi teker teker sıradan alayım. Sen az önce benden kaçmıştın. Sen de gel. Gel abi, orada heba olma. Gel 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 gel. Lan adam ateşi öldü ya. Vallahi yazık oldu herife. Her neyse ilk maçımızı güzel bir şekilde zaferle noktaladık arkadaşlar. 15 seviye gerçekten çok fark ediyor. Yani adamı tutturduğunuz zaman o atlamayı ve komboları saydırdığınız zaman ya karşınızda şöyle tank karakter yoksa Bruce gibi, Phil gibi, ne bileyim Buck gibi böyle veyahut da en kötü Duke gibi tank karakter yoksa her türlü vurduğunuz bütün kombolar tutarsa adam iki saldırı da olsa direkt tek yiyor ve bir şekilde o adamı güzel bir şekilde öldürüyorsunuz. Her neyse lafı uzatmayalım. Steve'imizin 15 seviyesiyle ikinci savaşımıza geçelim. Bakalım 45 modda zorlanacağımız vesaire olacak mı? Bunu görmek üzere ikinci savaşta görüşürüz. Evet, ikinci savaşımız da başladı. Mağara tarafındayız abi. Bakalım şu Nix'ten önce silahlanırsak gerçekten orada güzel işler yapacağımıza eminim. İçeri girsek mi ya? Adam her şeyi almıştır ki abi. Bir bakalım bakalım. Şöyle tam gideceği yöne doğru. Yok abi. Ne yazık ki atlayıp bizi dodge'lamayı başardı. İlk maçta dediğim gibi arkadaşlar, dediğim gibi tam da hatırlamıyorum. Karakterimiz çok dodge'landığı için sizi dodge'layacak rakibin nereye gideceğini önceden tahmin edip az da olsa kestirip onun gideceği yöne doğru sıçramanız lazım ki en azından dodge'lasa bile fazla fark etmesin. Bu arada niye böyle oluyor? Yine bir oyun hatasıyla karşı karşıyayız.
Neredesin lan sen? Nerede bu adam? Evet, oyundan attı. Hemen oyuna tekrar girdim abi. Oyun hatası. Valla havada bile asılı kalıyoruz. Uçamıyoruz yani. Bilmiyorum. Oyun düzelecek mi, düzelmeyecek mi? Artık gerçekten sıkmaya başladı. Neredesin lan? O Fuzi'yi ben öldürmem lazım. Lan kill alamadık. Oyun bitti be kardeşim ya. Burada bir tane Pepper var. Bizi görüyor şu an. Bak bu adamın ölmesi lazım. Tamam. Güzel. Şimdi. Burada bir tane Fuzi'miz var. Arkada bir tane Steve'imiz var. Hangisi gelecek? Oo, oradan da Joey geldi. Yani Molly var. Ya abi oyun çok kötü kasıyor arkadaşlar ya. Mehmet Özay'ın içinden geçtiler galiba. İsmi çıktı. Sen şöyle gel. Tamam, bu da öldü. Vallahi oyunu bu kadar buguna, kasmasına, her şeyine rağmen vallahi yine iyi, 2 kill iyi. Daha fazla kill alacağız tabii ki de ama yani havada bile gidemiyoruz. Bak durmadan kırmızı internet işareti veriyor arkadaşlar. İnternette hiçbir sıkıntı yok. Şu an ben oynamıyorum. Bildiğin buglar oynuyor. Çünkü bilerek oyun yapıyor ki böyle düşük levellere kazandırmak amacıyla yapıyor. Bak şu ölsün abi. Heh, Allah'tan onu öldürebildik. Oyun bir an önce düzelsin. Sadece tek isteğim o. Düzelmeyecek. Çünkü dediğim gibi küçük leveller var ki sizin böyle internet probleminizi yapıyorlar. Onlara kazandırıyorlar oyunu. Hadi bakalım. Bu buglara rağmen ikinci savaşımızı kazanacağız mı? Maç çok ölü geçiyor. Çok ben bile yani ne cümle kuracağım bilmiyorum. Görüyorsunuz yani buglardan yürünmüyor. Ara sıra böyle saçma sapan şeyler de olmuyor değil Zooba'da. Abi şu Nix'ler bir ölsün artık ya. Herkes dodge'luyor bizi. Steve mi? Bu kim abi? Kardeşim bak çok yanlış atladın. Şu bir, şu iki. İkisi de öldü, tamam. Şu herifi hemen öldürmem lazım. Tamam, o da öldü. Bak yanlış yere kapattı. Gördünüz mü? Ben alta doğru kapattırdım normalde. Oyun hatası yüzünden hemen önümüze doğru kapı aldı. Şu Steve Nix bize gerçekten çok büyük sıkıntı çıkaracak abi. Onu direkt öldürmemiz lazım. Tamam, o da öldü. Gel kardeşim sen de. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Nereye kadar kaçacaksın? Şurada biri var mı? Yok, tamam. Birisi Molly, birisi de Finn.
İkisini de öldüreceğiz zaten her türlü de. Onlar birbirini yesin abi. Oyun bak daha yeni yeni düzeliyor dedim. Tekrardan kırmızı internet çıktı ve gitti. Her neyse abi 8 kill olacak bu adamı da öldürünce. 8 kill'e bu maçımızı kazanmış olacağız. Ama hiç de belli olmaz. Yani canımız falan çok az. Herifin canı çok. Can yenileme müsait diyecektim ki ikinci savaşımızda 8 kill ile o kadar bug'lara rağmen kazanmaya başardık arkadaşlar. Şimdi üçüncü ve son savaşımıza hızlı bir şekilde geçelim. Ondan sonra yavaştan videonun sonuna geliriz. O zaman üçüncü ve son savaşımızda görüşürüz. Evet, son maçımızda başlıyor. Umarım ikinci savaştaki gibi saçma sapan bug'lar, saçma sapan hatalar olmaz da keyfimizi ala ala, yargımızı dağıta dağıta güzel bir şekilde VS'mizi devam ettiririz. Vallahi yine sıkıntılı bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Umarım düzelir. Çok da düzelecek gibi değil ama hadi bakayım. Şöyle gideceği yöne doğru ben bir atlayayım. Çok güzel. Oğlum bak arada kaynadın yemin ediyorum he. Ben o Nix'e saldıracaktım aslında. Sen gel bakayım buraya. Dojla beni. Tamam. Bu mu yani senin dojlaman? Gerçekten senin dojlaman bu mu? Şunu da hemen öldür. Ya vallahi şu an oyun gitti ya, bildiğin içine ettiler oyunun. Al abi şunu. Bir de şu an buzdayız ya arkadaşlar. Ayağımız iki kat daha fazla kayıyor. Oy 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 oy. Lan oğlum. Çaldı herif vallahi billahi. Lan öl git artık, Allah Allah. Gel buraya. Umarım ben daha önce zıplarım. Bak ya, bak ya. Saliseyle, yemin ediyorum saliseyle. Ya yok arkadaşlar, şu an gerçekten oyun kafayı yedi. Yani bir şey demek istemiyorum. Kontrol şu an bende değil ki abi. Yani siz de fark ediyorsunuz yani ne kadar zor şartlar altında video çektiğimde görüyorsunuz. Neyse. Daha da kanser olmuyorum. Şu fuzuyu kovalamayalım. Yoksa gerçekten açacağım ağzımı, yumacağım gözümü. Gel gel gel, bir kere daha ateş et bana. Şimdi. Yok tamam, bu da Allah, yani Allah'ın yanına gidene kadar o da kimseye saldırmaz. Yani ölene kadar. Burada kim var? Lan az önce biri sıkıyordu. Nasıl kimse yok burada ya? Oyun gerçekten bizle dalga geçiyor. Haydi bakayım. İlk atlayan her zaman ölmeye mahkumdur güzel dostum. İlk atlayan her zaman ölmeye mahkumdur, yaz bu sözü. Şimdi bakın oyunun sonuna doğru yavaş yavaş düzeliyor. Yani Steve 15 seviyesine aslında güzel bastık 15 seviyeye. Ama ne yazık ki oyun çok da 15 seviyenin tadını çıkarmamıza izin vermedi diyelim. Bak oyun tekrar güzel dedik, kötüleşti abi. Gel lan gel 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 böyle gel. Gel gel. Hadi gel.
Baksana abi ya, uzaktan bile vursak gençler adamın bir canı kaldı. Az kalsın ölüyordu. Gelecek misin dostum? Gel. Biraz daha yaklaş gel. Köpek balığı da şu an kokumuzu aldı. Ha, bu adamla hiç uğraşamam. Bunun amacı ne ya? Bu adamı çözen var mı? Yorumlar kısmına yazsın abi. Ne yapmaya çalışıyor bu herif? Gerçekten ben çözemedim adamı. Ama çözmemize de çok da gerek kalmadı. Adam direkt hakkın rahmetine kavuştu abicim. Gel bana. Tamam. Finn de ateşi öldü. Bakalım seni benim elimden kim kurtaracak? Bilerek yakalan tuzağına da. Sevinsin gariban. Hop. Şu şekil. Allah gerçekten bu yeni nesile akıl fikir versin. Yani hala saldırıyor ya. Hiçbir şey demiyorum. Ay, bu şekilde öldüreceksin beni. Bravo. Bak bir canın kaldı. Helal. Çok güzel gidiyorsun. Ama her güzel bir şeyin sonu vardır. Sen de o sonlardan birini yaşayacaksın gencim şimdi. Hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok çok zorladın beni. İki canımı yedin, aferin gel. Oyun takılıyor. Gel öldür beni hadi. Abi oyun gerçekten gitmiyor arkadaşlar. Gerçekten gitmiyor. Ama vallahi bak şu adama madar oluyorduk. Gerçekten yani bak ana menüye dönelim, ana menüde hiçbir şey yok. Ana menüde hiçbir şey yok abi. Hızlı bir şekilde dönelim. Bak görüyor musunuz? Takır takır ana menüsüne dönüyor. Şimdi ödülleri takır takır toplayacağız. Direkt döndü. Bak direkt tek basışında ödülleri topluyoruz. Hiçbir şey yok. Oyun bazen böyle yüksek levelleri oynuyor. Size de oynatım bilmiyorum da yani genelde böyle 15-16 levelleri veyahut da artı 14 levelleri oynuyor. Ben şahsen konuşmak gerekirse 14 ile 15 arasında çok büyük fark görüyorum arkadaşlar. Özellikle yayın hasar farkını. Yani eskiden dedim 14 seviyede böyle milletin dibine atlar böyle tarar tarar vurur çok can yerdik ki şimdi dibine atlamasam bile ucundaki oklar bile değse o taradığın kombonun her türlü çok fazla hasar veriyorsun ve canın da zaten 4K 4.5K artmış oldu. Evet arkadaşlar, zorlu internet sürecinin ardından güzel bir 3 savaş geçirdik. Ne kadar zorlansak da, ne kadar hareket edemesek veyahut da elimizden kill kaçırsak da 3 savaşı güzel bir şekilde tamamlayıp videomuzu da sonlandırıyoruz. Daha fazla zooba videoları istiyorsanız ve ekstradan da beni desteklemek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup ve son olarak attığım videolardan haberdar olmak amacıyla zil bildirimlerini açabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu an ekranın köşesinde çıkan videoya tıklayarak da hem çektiğim bir önceki zooba videolarına gidip onları izleyebilirsiniz ve oradaki oynatma listesine tıklayarak da çektiğim bir önceki karakter yükseltme videolarını da izleyebilir. Aradaki gözle görülmeye değer hasar farkına şahit olabilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.